Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Fransa'dan tepki çeken Türkiye kararı kapattılar. Değerli izleyenler, Batı ülkeleri adeta ortak bir karar almışçasına güvenlik sorunlarını ileri sürerek konsolosluklarını kaptırıyor. Fransa Taksim'de bulunan Fransa Başkonsolosluğunu geçici bir süreliğine kapattı. İstiklal Caddesi'nde bulunan Fransa Başkonsolosluğu'na gidenler binanın kapısına asılan geçici bir süreliğine kapalıdır, anlayışınız için teşekkür ederiz yazısıyla karşılaştı. Fransa'nın konsolosluğu kapatma kararından hemen önce de yine Almanya, Hollanda ve İngiltere gibi ülkelerde çeşitli güvenlik sorunlarını ileri sürerek konsolosluklarını kapatma kararı almışlardı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.